Cins Dergi sunar. Abdullah Muradoğlu. Siyah Amerikalılar ve dört Temmuz. Amerika Birleşik Devletleri dört Temmuz bin yedi yüz yetmiş altıda on üç İngiliz kolonisinin İngiltere'den ayrılma kararıyla birlikte kuruldu. Bu yüzden dört Temmuz Amerika'nın kuruluş günü olarak kutlanıyor. Amerika'nın zenginleşmesinin en büyük kaynağı ise bin altı yüzlü yıllardan itibaren Afrika'dan zorla koparılarak köleleştirilen siyahlardı. Topraktan elde edilen kazancın her bir kuruşunda siyahların emeği var. iki bin on altıda yapılan bir çalışmaya göre yaklaşık iki yüz elli yıl süren köleci sistem içerisinde siyahların Amerikan ekonomisine emek katkısı trilyonlarca dolara tekabül ediyor. Hatta bazı analizcilere göre sistemik kölelik olmadan Amerika'nın icadı bile düşünülemezdi. Amerika'da kölelik dört Temmuz bin yedi yüz yetmiş altıdan yaklaşık doksan yıl sonra bin sekiz yüz altmış beşte kaldırıldı. Sivil Haklar Hareketi'nin eylemleri sonucunda siyahlar oy kullanma hakkını ise bin dokuz yüz altmış beşte kazandılar. Ne ki siyahların maruz kaldığı beyaz ırkçılık hep devam etti. Beyaz Amerikalılarsa siyahlarla aynı haklara sahip olduklarını bir türlü içselleştiremediler. Siyahi Amerikalı George Floyd'un yirmi beş Mayıs'ta beyaz bir polis tarafından nefessiz bırakılarak öldürülmesi ülke çapında protesto gösterilerine yol açtı. Covid on dokuz adıyla bilinen virüs salgınının en kalabalık mağdurlarının yüzlerce yıl süren eşitsizliğin savunmasız bıraktığı siyahlar olması öfkenin bir diğer sebebiydi. Bugün itibariyle Amerika'da kırk milyon civarında Afrika kökenli siyah Amerikalı yaşıyor. dört Temmuz beyaz Amerikalılar için mutlu bir gün. Ancak siyahlar için durum farklı. Siyahlar dört Temmuz'un köleci ekonomi politiği doksan yıl daha devam ettirdiğinin hep bilincindeydiler. Bu yüzden siyah Amerikalılar dört Temmuz kutlamalarını çoğun uzaktan izlemeyi veya izlememeyi tercih ettiler. Bu yılki dört Temmuz kutlamaları sönük geçecek gibi görünüyor. Virüs salgınının yanı sıra siyah Amerikalılar ve diğer beyaz olmayan Amerikalılara yönelik ayrımcı uygulamalara yönelik isyanın da bunda payı var. Siyah Hayatlar Değerlidir hareketinin öncülük ettiği protestolar, köleci ve ırkçı kimlikleriyle temayüz etmiş isimlere ait anıtlar ve diğer simgeleri de içeriyordu. Bizim milli mücadele günlerimizde aşina olduğumuz, sözde ulusların kendi kaderlerini tayin hakkını da kapsayan Wilson prensiplerinin mimarı olan Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Woodrow Wilson'ın ismi de en prestijli üniversitelerden Princeton Üniversitesi'ndeki kürsülerden çıkarıldı. Liberal Amerikan müdahaleciliğinin fikir babalarından biri olarak kabul edilen Wilson, ırklar arasındaki eşitliğe inanmayan ve bunu her fırsatta açıkça dile getiren bir siyasetçiydi. Siyahlara yönelik ırkçı uygulamalarıyla bilinen Wilson, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olmadan önce sekiz yıl Princeton Üniversitesi'nin rektörlüğünü yapmıştı. Wilson'ın üniversiteye siyah öğrencilerin alınmasına engel olduğu biliniyor. iki bin on altıda üniversite öğrencileri Wilson'ın isminin kürsülerden çıkarılması için girişimde bulunmuşlar.
Ancak üniversite yönetimi olumlu cevap vermemişti. Haziran ayı sonlarında üniversite yönetimi Wilson'ın isminin kürsülerden çıkarıldığını resmen ilan etti. Kurumun ilk koleji olan Wilson Koleji'nin ismi de First College olarak değiştirildi. Üniversite yönetimi bu kararın alınmasında George Floyd ve diğer siyah Amerikalılara yönelik ırkçı şiddetin rol oynadığını itiraf ediyor, öte yandan Wilson'ın ırkçılığını da ilan ediyordu. Wilson'dan önce Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı yapan Theodore Roosevelt'ın yanı sıra daha birçok önemli isme ait anıt ve heykeller de keza aynı sebeplerle hedefteler. An itibariyle Amerika siyaseten ve kültürel olarak fena halde parçalanmış bir durumda gözüküyor. Roosevelt da Wilson da Amerikan yüzyılı olarak nitelenen yirminci yüzyılın ilk çeyreğinin sembol isimleri arasındaydılar. Salgından bu yana Amerikan medyasında Amerikan yüzyılının son bulduğuna ilişkin yorumların ardı arkası kesilmiyor ve birçok Amerikalı yazar yeniden inşa zamanı başlıklı makaleler kaleme alıyorlar. Amerikan yüzyılı bittiyse yerine ne geliyor? Dünya insanlığı Amerika'nın da sorunun parçası olduğu karmaşadan kendisine düzgün bir yol bulabilecek, daha adil, daha sürdürülebilir, daha insani bir sisteme kavuşabilecek mi? Yoksa yeni olan eskinin işe yaramaz bir mutasyonu olarak mı karşımıza çıkacak? Yanıt bulması gereken asıl soru budur. Cins Dergi sundu.